Merhaba arkadaşlar, adım Mehmet Konuk. Kovancılar Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı Bölümü 1. sınıf öğrencisiyim. Bilgi ve iletişim teknolojileri çağımızın hemen her alanda kullanmaktayız. Dünya genelinde bilgi ve iletişim teknolojileri hemen sürekli ve dinamik bir gelişim içerisindedir. Ülkemizde bu bilgi birikimine sahip elemanlar yetiştirmektedir. Programımızın amacı bu bilgi birikimine sahip elemanlar yetiştirip bilişim sektörüne kazandırmaktır. Aldığımız dersler veri tabanı, programlama gibi derslerin yanında yabancı dil, matematik gibi dersleri almaktayız. Laboratuvarımız sinevizyonlu, tam donanımlı bilgisayarlar ile derslerimizi görmekteyiz. Birinci sınıfta zorunlu olarak 30 iş günü stajımız bulunmaktadır. Mezuniyet projemiz bulunmamaktadır. Özel ve kamu kurum kuruluşlarda bilgisayar alanında çalışabilmekteyiz. Bilişime ve bilgisayara ilgi duyduğumdan dolayı tercih ettim. Memleketime yakın olduğu için tercih ettim. Bilgisayar laboratuvarları, bilgisayar salonları, ücretsiz Wi-Fi ağı gibi alanlar. En çok faydalandıklarım bilgisayar salonları, bilgisayar laboratuvarı, akademik kadrodur. Bölüme bilgisayar ve iletişime, bilişime ilgi duyduğumdan dolayı tercih ettim. Üniversitemiz düzenlediği bütün sosyal aktivitelere katılmaya çalışıyoruz. En fazla gelişim sağladığı alanlar sosyal çevre, bilgisayar gibi alanlardır. Mezuniyet sonrası hedeflerim okul mezun olduktan sonra dikey geçiş sınav ile 4 yıllık bölümlerine geçiş yapmaktır. Fırat Üniversitesi 40 yıllık köklü bir geçmişe sahip bir üniversitedir. Akademik kadrosu bu yüzden akademik kadrosu geniştir. Bilgisayar programcılığı bölümü, bilgi ve iletişim teknolojisi çağımızın hemen her alanında kullanmaktayız. Bu yüzden meslek geniş bir alandır. Sınava girecek arkadaşlara başarılar dilerim.